Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün <coughs> sizlere Hay Day inceleyeceğiz. İlk bakış, ilk bölüm yani nasıl olur bilmiyorum. Arkadaşlar Hay Day çiftlik oyunu, kendi çiftliğiniz var. Bizim bir amcamız var. O emekli ayrılıyor işte. Çiftliği bırakmak istiyor. Ve diyor bize mektup yazıyor diyor. Eğer çiftliği almak istiyorsan çiftliği sana bırakabilirim diyor. <coughs> Benim geldiğimde burası çok kötüydü. İndirdiğinizde siz de öylesiniz. Arkadaşlar şurası var ya, sırf böyle yıkık döküktü. Buraya birazcık tarla yaptık. Tavuk aldım, inek aldım. Ondan sonra şurada fırınım. Burada şunu birazcık kenara çekeceğim de. Şu taşları falan dinamit lazımmış. Şimdi şeker fabrikası inşa ediyorum. Böyle. <coughs> Şurada da gördüğünüz gibi yem. Tavuklarınızı ve ineklerinizi falan yemle besliyorsunuz. Bu oyunun bir <clears throat> ana oyuncusu var. Arkadaşlar onu ben bir bakayım. Satılacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar görüyorsunuz adam çok iyi. Bakın domuzlar falan geliyor. Ekinleri var. Görüyorsunuz ambarı çok iyi. Gelişmiş ve benim daha güzel. Burada işte atları var. Atlar animasyon herhalde. Yanlara yön verebiliyoruz mu bilmiyorum. Evet ya, animasyon yok değil. Yerleri var, tamam. Hay Day arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla burada bir de gemi var. Gemiyle bir yerlere gidiyorsunuz. Bir kasaba olayı varmış. Bir de şurada bir tren var arkadaşlar. Şuna bir biniyorsunuz. Kasabaya mı ne gidiyormuşsunuz? Evet. Green'in kasabası olmuş arkadaşlar burası. Evet, kasaba gördüğünüz gibi burası tren gördüğünüz gibi çok güzel ya. Çok hoşuma gitti bu kasaba benim. Buradan tekrar bastığınızda Green'in köyüne, yani çiftliğine geri dönebiliyorsunuz. Ziyaretini arkadaşlar. Ben şimdi ana çiftliğime döneceğim. Bu bölüm çok kısa olacak. <clears throat> İnceleme olduğu için.
Bundan bir sonraki bölümde ise daha çok şeyler yapacağız. Şeker fabrikası olacak. Clash videoları atacağım. Falan filan falan filan daha çok video gelecek. Bu hafta bayağı tatildi. Okul yoktu. Okul olmadığı için yattım birazcık, ne yalan söyleyeyim. Onun için video gelmedi, fazla atamadım. Onun için özür dilerim. Hemen şimdi ekin ekeceğiz. Arkadaşlar ekin olayı gelmiş. Vardı zaten işte. Mesela ben 3 sıra bundan, 3 sıra mısır, 3 sıra şeker kamışı, 2 tane ekebilirim. Buraya da mısır ekiyorum. <clears throat> Bunların büyümesi çok uzun zaman almıyor. Yani büyüyorlar en fazla bir saat, yarım saat. Şuradan arkadaşlarınızdan işte bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Geçiyorum. Oha, çok pahalı ya. Mesela şu arkadaşı bir ziyaret edelim. Bakalım. İki <clears throat> tane yem makinesi var. Bir fırını, bir ocak. Almayacağım. Bir de benim arkadaşım var işte. <coughs> Burada zamanında önceden Hay Day oynadı. Onun Hay Day'inde de böyle işte böyle. Hiç geliştirmemiş, oynamamış fazla. Onun için arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hay Day bu incelemesi onun için kısa ama sonra görüşürüz arkadaşlar. Hepinize güle güle.